Merhabalar. Arkadaşlar, Bybit borsası özlenen bir etkinlikle karşımıza çıktı. Geçmiş zamanlarda hatırlayanlar varsa borsalar gelin bize kaydolun, gelin bize trade yapın, size çekilebilir USDT hediye edelim derlerdi. Son yıllarda bu tip etkinlikleri hiç göremez olduk ta ki 14 Nisan'a kadar. Bybit 14 Nisan'da bu etkinlik ile Türkiye kullanıcılarına özel çekilebilir USDT hediye ettiğini duyurdu. Açıklamalar kısmına bırakacağım referans linki ile kaydolanlar ilk kaydolduğunda 2 dolar ve ilk işlem yaptığında da 8 dolar, totalde 10 dolarlık USDT hediye alabilecekler. Tabi ilk yatırma ücreti de 50 dolar ve üzeri, yani 50 dolar, minimum 50 dolar yatırmanız gerekiyor. 50 dolar yatırdıktan sonra Bitcoin ya da Ethereum alıp sattığınızda 8 dolar da hesabınıza geçecek. Totalde 50 dolarınız 60 dolar olmuş olacak. Eğer bu etkinlikten faydalanmak istiyorsanız dediğim gibi açıklamalardaki link ile üye olmanız gerekiyor. Ancak daha önce Bybit'e üyeliğiniz varsa bununla ilgili de bir etkinliği var Bybit'in. Buna ek olarak da şöyle bir strateji gerçekleştirebilirsiniz. Eşiniz, anneniz, abiniz, kardeşiniz, babanız yerine de açıklamalardaki link ile Bybit hesabı oluşturarak 2 dolar kaydolma ücreti, 8 dolar da ilk para yatırma ücreti, yani toplamda 10 dolarlık bir çekilebilir USDT kazanabilirsiniz. Bunlara ek olarak arkadaşlar şanslı bir kişi Apple Watch serisi kol saati ve 3. nesil AirPods kazanacak. Buna ek olarak da 150 dolar. Tabi bu şanslı bir kişiye çıkacak ama bu 10 dolar herkese. Eğer dediğim gibi daha önce üyeliğiniz varsa Bybit'e, daha önceki üyelerini de unutmamış Bybit tweet etkinliği başlatmış. Tweet etkinliğinde de buradaki Twitter adresine, linkteki Twitter adresine 3 tane arkadaşınızı etiketleyip paylaştığınızda ve bu formu da doldurduğunuzda şanslı 20 kişi 15 USDT kazanacak ve bir şanslı kullanıcı da 3. nesil AirPods kazanacak. Ve buna ek olarak da bir etkinlik daha var. Ödül 3. Daha fazla yatırın, daha fazla kazanın. 120 USDT'ye kadar trade ödülü. Etkinlik süresi boyunca dilediği varlık cinsinde 50 USDT üzerinde olmak şartıyla en yüksek ilk yatırma işlemini yapan ilk 10 kullanıcı yukarıdaki ödüllere ek olarak sırasıyla aşağıdaki USDT trade ödülleri almaya hak kazanacaktır. Birinci kişi 120 USDT, ikinci 75, 3, 50, 4 ve 5, 25'er, 6 ve 10, 10'ar USDT trade ödülü kazanacak.
Dediğim gibi arkadaşlar, açıklamalardaki link ile kaydolunduğunda 2 dolar, 50 dolarlık bir işlem yapıldığında ise 8 dolar, totalde 10 dolarlık bir Bybit'in bence çok güzel bir etkinliği var. 14 Nisan'la 14 Mayıs tarihleri arasında gerçekleşiyor bu etkinlik. Sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtin. Kanalımıza lütfen abone olun. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atın. Bu tip videolardan haberdar olabilmek için mutlaka abone olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.